Herkese iyi günler. Evet, sterlin dolar paritesine geldiğimizde sık sık bahsetmiş olduğumuz gibi aynen euro dolar paritesindeki gibi son 8-9 aydır 1.50'lerden itibaren sterlin dolar paritesinde vermiş olduğumuz hedeflere doğru hareketin hızlı bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Bu manada baktığımızda 1 Mayıs'ta 1.6918 ile son 3,5 yılın en yüksek seviyesinin test edildiğini gördük. Burada 1.68-80-90 bölgesi bugün için önemli. Neden önemli? Çünkü hareketin ikinci fazda 1.72'ye doğru hareketi ay içinde başlatması anlamında önemli bir gün olacağını söyleyebiliriz. Kademe kademe hedeflerimize yaklaştığımızdan bahsediyoruz. Ama yine de aşağıda 1.68-80, 1.68-70 bölgesi önemli destek aralığı olarak izlenebilir. Bugün veri sonrası 1.68-70 üzerinde kalmak isteyen bir yapı oluşabileceğini söyleyebiliriz. Böyle bir durumda hareketin 1.69-50'ye birkaç gün içinde 1.70'leri görme isteğinin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Aksi durumda beklediğimizin dışında bir hareket olacak olursa burada da 1.68-70'i kırılarak 1.68'lere doğru bir geri çekilme ihtimali söz konusu olabilir birkaç günlüğüne. Ama genel yapı itibariyle baktığımızda güçlü hareketin devamını gördüğümüzü söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.